Evet arkadaşlar, Elif Hanım için bugün iki kutu sipariş çekeceğiz. Kendisi bizden daha önce sipariş vermişti. Çok teşekkür ediyorum. Şöyle güzelce karıştıralım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1 ve 2. Bakalım neler çıkıyor. Yüz maskemle başlıyorum. Şöyle bir yüz maskesi getiriyorum. Kore ürünü. Deodorant çıkıyor. Şöyle bir deodorantımı getirdim. Çok tatlı. Çilek. Vücut losyonu. Bu vücut losyonunu getiriyorum. Kar küresi çıkıyor. Elif Hanım daha önceki siparişte kar küresi vermiştik. Bu kez farklı rengi olanı vereceğim. Şöyle bunu ekliyorum. İsterseniz değiştirebiliriz. Daha önce verdiğim için. Fırça temizleme pedi çıkıyor. Şöyle bir fırça temizleme pedimi koyuyorum. Buraya. Çilekli deodorantın yanına ekleyeyim onu da. Saç yağı çıkıyor. Şöyle kullanmaktan çok memnun kaldığım bir saç yağını getirdim. Kozmetik açmayı unutmuşuz. Maybelline lipstick çıkıyor. Şöyle bu yeni çıkan ürünümüz. 101 numarasını koyuyorum. Çok güzel görünüyor. Henüz kendim kullanmadım ama beğeneceğinizi düşünüyorum. Yorumları güzeldi. Eclipse'in fırça seti çıkıyor. Şu setimi getirdim. Daha önce farklı bir fırça seti çıkmıştı. Onu vermiştik. Anahtarlık çıkıyor. Şöyle çilekli bir anahtarlık getirdim. Bunu ben çok beğeniyorum. Diğer kozmetiği de açalım. Yüz paleti çıkıyor. Şöyle bu markanın yüz paleti var elimde, bu renk. Çok güzel renkleri. Umarım kullanacağımız tonlardır. Onu da buraya ekledim. Dudak kalemi. Bir tane 203 numara ekliyorum. Umarım rujla uyar. Ve son sıcak su torbası çıkıyor. Şöyle bir sıcak su torbamı getirdim, karamelli. Şimdi hediyelerimizi koyalım. Şu tokamdan hediye ediyorum. Bu toka çok şık duruyor. Şu tokamdan hediye ediyorum. Şöyle şekerlerimi koydum. Ve son olarak da sticker'ımı ekliyorum. İyi günler kullansın. Çok teşekkür ediyorum tekrar siparişiniz için. Herkese güzel yeni bir yıl diliyorum inşallah. Sağlıklı, huzurlu olduğumuz. Bizi takip etmeyi unutmayın lütfen.